Hepinize merhaba arkadaşlar. Maniack's kanalına hoş geldiniz. Devam ediyoruz. Fırat yolda şimdi.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Maniack's kanalına hoş geldiniz. Bugün Don't Starve çekiyoruz.
İlk defa farklı bir şey dedi. Evet demedi.
<laughs>
Dur abi ben şey yapayım direkt tuzakları yapayım.
Ben geliyorum.
Fırat.
Ha.
Odun sıfır abi. Odun toplamamız lazım.
Odun.
Aynen.
Bak sana istemediğin kadar odun getireceğim.
Getir abi. Bana istemediğim kadar. Beni odunla yücelt abi.
Şifre neydi lan?
Telefon.
Ha. Tamam. <laughs>
Ne diyeyim daha ne diyeyim. Bu ses geldi mi?
Evet.
<laughs> İnşallah videoya gitmemiştir.
Anne.
Dur kapatayım mikrofonu videonun.
Videonun sesini aç da. Unutma sonra.
Şimdi ne yapacağız abi? Açtım ben açtım.
Açtın değil mi? Unutma da. Şimdi ben odun toplayacağım. Şu buz şeysini alayım. Ama benim uyumam lazımdı. Sabaha kadar uyuyayım da şu canım da olsun.
Fırat.
Ha.
Bizim bir şeyler yapmamız lazım.
Şu masayı kırsana.
Ha dur kıralım aynen aynen. İyi hatırlattın iyi hatırlattın iyi hatırlattın. Dur. Balyoz nerede? Chester'da mı?
Herhalde. Kır bakayım nasıl kırılıyor. Vur. Vur. Ağzına sıçtım buna. Vur. Vur. Oha.
Bir tane daha yapayım.
Yap. Vur abi. Vur.
Abi git odun topla odun topla odun topla.
Tamam dur. Sen vur. Kırılmıyor lan.
Kaç balyozla kırılıyor oğlum bu?
<laughs> Kırılmıyor.
Kardeş kırılır mısın artık? Elbet elbet kırılacaksın abi.
Oha. Biri yanıyor. Abi yanıyorum.
Şu şeyi makineye açsana.
Aa, yanıyorum ben.
Makineyi açsana Fırat. Yukarıdaki makineyi aç.
Hangi?
Yukarıdaki makineyi aç. Yukarı makine makine.
Dur dur.
E bir şey.
Yanıyorum.
Blueprint çıktı da. Fırat.
He. Şu yemeği alayım.
Şu oyunun sesi çok geliyor ya.
Yemeği alayım, odun toplamaya gideceğim.
Neyse kalsın. Ne yapıyoruz biz şimdi?
Ağaçları sökeyim, yanımıza getireyim lan.
Neyi öğrendik ya? Anlamadım ki ben. Ben şu makineyi açtım. Ha sen açtın mı? Tamam.
Dur. Kürek yapayım da ağaçları
Ne ağacı söküyorsun ya? Oğlum ağacı mağacı da yanımıza getirme. Yeter. Yer yok yer. Evin her tarafı doldu ya.
aşağıya şey yaparız.
Abi odun topladın mı sen?
Şu an toplamaya gidiyorum işte.
Ondan öküz gibi topla. üç dört tane yirmi yap. Keşke şey yapsaydın.
Ne?
Altından o şey yapsaydın. Balta yapsaydın. Bitmeseydi.
Yapsana bir altın balta, geleyim alayım onu.
Balta deyince şey aklım şey gitti. <laughs> Bizim altınımız kalmadı bu arada, biliyor musun?
İki tane vardı.
İki tane de ona mı harcayalım? Harcayalım abi.
Hakikaten bu oyunun sesi niye bu kadar fazla geliyor?
Sana da mı fazla geliyor?
Ha.
Balta istiyorsun değil mi?
Evet, altın balta.
Al. Evde yere attım.
Tamam, gelip alacağım onu.
Abi ben şu müziği kısacağım.
Yazlık ceket yapmamız lazım.
Ee, bizim altın da bulmamız lazım. Altın nasıl bulacağımızı ben biliyorum. Yazlık ceket bende var bir tane ya. Sana da yapmamız lazım ama. Nasıl yapmışım ben? Aa, yazlık ceket.
<clears throat>
Şey abi şey bulman lazım.
Ne? Ne bulman lazım?
Domuz derisi.
Evet, domuz kesmemiz lazım.
Oğlum biz denize yakınız aslında. Mantıken şey olması lazım oyunda Fırat.
Oha, sıcaktan ağaçlar yanıyor.
Fırat.
Ha.
Mantıken şey olması lazım.
Ney?
Biz denize yakın olduğumuz için serin olmamız lazım. Değil mi? Mantıklı değil mi?
Değil abi. Çünkü nem, nem, nem diye bir şey var biliyorsun.
Kırdın beni goddammit. Ne diye?
Nem.
Ee, ne olunca ne oluyor?
Ne oldu nem olunca?
Benim şey kötü. Biyoloji kötü ne oluyor? Biyoloji <laughs> diyorum, coğrafya. O kadar kötü bak yani.
Benim de kötü abi, bilmiyorum. Ama nem oluyor yani.
Abi kafam nemden bir şey olmaz ki. Ha olur lan. Nem olursa oksijen olmuyor galiba. Oksijen az oluyor. Neyse abi.
Oğlum nem yapış yapış yapıyor vücudunu.
Biz bu işlere girmeyelim, boş ver. Vücudunu yapış yapış yapmakla alakası yok. Şey yapamıyorsun. A- alma abi, kur ya. Şimdi büyüde daha ne yapılıyor?
Aha, kırmızı mücevher.
Oha.
Baba akü yok. Ya diyor madem şeyi açıyorsunuz. Kaputu açıyorsunuz.
Buz asası yapalım ya Fırat.
Aküyü niye alıyorsunuz?
Fırat buz asası yapıyorum.
Ha amık makinası. Kapat şu makinayı.
Oğlum bunu kapatırsam yanar ama.
Kapat kapat. Makine.
Bunu kapatırsam yanar ama. Bir tane de sana yapayım mı?
Ne?
Buz asası.
Ya.
O büyük canavar gelirse buna dalarız ona. Aslında bir tane yapmam. Neyse iki tane koyalım ya, bir şey olmaz. Onları da chest'e koydum yukarı.
Tamam.
Aa ben açlıktan ölüyorum.
Şimdi
kırk tane yemiş var. Bunları kullanmamız lazım.
sana odun mu lazımdı?
Aa bunlar hepsi çürümüş ya. Topladın mı odun?
Aha.
Ne kadar?
kırk tane.
Tamam. İyi. Şunu da at abi şuraya. Şunu şuraya at. Büyücülükle işimiz yok şu anda. Abi taşla toplamamız lazım. Hem nitre, hem nitre için hem de şey için.
Taş.
Şunlar şu anda bir işe yaramıyor. At bunları.
Ben biraz uyuyayım. Oğlum o fırfırla şu anda elinde gezmene gerek yok. Ateş var.
yüzde beş kalmış. Bitireyim bari.
Bir saniye.
Benim beyin niye o kadar düşüyor ya? Hayır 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 hayır. Ceketi giyelim. Sikim makine kapatıyor değil mi ya? Fırat. Lan. Buz şapkası. kırk tane şeyimiz varmış lan aslında.
Şu ateş tüftüfünden yapalım o zaman. Gidin.
Oğuz ölüyorum lan Oğuz. Şu makineyi kapa. Makineyi kapa, ölüyorum.
Abi neredesin sen? O kadar A F K kalınır mı?
Abi geldim. Öldüm öldüm dirildim anasını satayım. Abi can yetmiş sekize kadar düşmüş ya.
Ben şey yapıyorum.
Hı.
Ee, kömür toplamaya gidiyorum.
Tamam. Ben de odun toplayacağım.
Bak yukarıdaki chest'te şey var Fırat.
Ney?
Hani o savaş chest'i demiştim ya ben.
Ha tamam.
Bir şey demedim ki daha. Bunda iki tane buz asası var. Biri senin biri benim, tamam mı?
Tamam.
Şimdi nerede şeyler? Şu aşağıda var. Abi artık oraları yok etmek istemiyorum ya. Fırat sen kömür nereden topladın? Nereye yaktın abi? Şu aşağısı galiba ya. Abi aşağısı yanmıştır oraya.
Ne dedin abi? Geldim şimdi.
Tamamen geldin mi şu anda?
Tamamen geldim şu an.
Kömürleri nereden aldın dedim.
Ha. Aşağıda bol miktarda ağaç yakmıştım.
Bu ağaçları e, şey yaptıktan sonra niye köklerini kazımıyorsun abi? Hayırdır? Ne kinin var doğaya?
Ve kazıyım mı dedim. Sen dedin ki hayır.
Hadi lan, sordun mu öyle bir şey?
Evet ağaçları sökeyim getireyim dedim.
Abi sökeyim getireyim dersen yanlış olur ama. Kazıyım mı dersen farklı.
Aynı şey oğlum ikisi de.
Ben seni orada dinlemiyor bile olabilirim yani. Başka nerede kömür var ya? Bu kadar olmaması lazım.
Yak biraz ağaç.
Ee, burada üç bin üç yüz can. Oğlum bu üç bin üç yüz canlı duruyor lan. Bunu öldürebiliriz aslında, biliyor musun? Fırat. Ö Abi buz azası var ya, ben buz azasını ge- alıp, alıp geliyorum.
Öldüremeyiz abi.
Öldürürüz biz bunu. Bende şey var, mermer giysi var.
Sen buzlayacaksın, ben kesecek miyim?
Sen buzlayacaksın, ben keseceğim. Anladın mı?
Anladım.
Niye benim akıl sağlığı deli gibi düşüyor?
O dev hala orada. Ben şu üstümdekileri bırakıp geliyorum.
Evet. Abi ondan bir tane daha gelirse kapıştırırız ikisini birbirine.
Abi onu öldürelim de Fırat. Onun içindekileri alalım da. Anladın mı?
Ayrıca ona sekiz tane bal verince uyuyormuş.
sekiz tane bal veremeden o bizi öldürür bence.
Yere atarız. Yerden alırız sekiz balı.
Sen bu buzları nereye kullandın? Bir şey kullandın mı?
Şu kafamdaki... Aa, dolunay.
Tamam yukarı gidelim. Yukarıda bir tane bir şey vardı. Bir dakika. Ben oraya gidiyorum.
Ha, uçan örümcek şeyi mi?
He.
Dur. Dur geleyim ben de dur. Aa, mavi mantar. Oo, çok yakşı.
Ama o da domuzlara yakın biliyor musun? Domuzlar şu anda kurt adam. Korkuyorum şu anda oraya giderken.
Dur abi ben de geleyim, korkma. Ben hepsini keserim.
Ha Huzuzi.
Ne?
Huzuzi.
O ne lan?
Bunun ismi. Artık peşimden geliyor. Çiçeği bende ya. Huzuzi.
Aa, keselim şunu.
Hayır hayır kesme oğlum. Manyak mısın? Bu bize akıl sağlığı sağlıyor.
Benim düşüyor lan akıl sağlığım.
Hayır benim de düşüyor da o başka bir şeyden. Onu çözemedim daha tam. Senin üstünde su var mı?
Aa, uçan örümcek heykelinin yanına geldim abi.
Tamam işte bu vardı, bunu aldık. Dolunayda bu geliyormuş.
Ha.
Bu beynini yükseltiyormuş. Arkadaşlar o yüzden alın diyordu. İlginç. Joji. Joji. Fırat yarın o devi keseceğiz.
Hı. Neyi?
O devi keseceğiz yarın. Ananı.
Aa, benim sakalım çıktı, onu kesmem lazım.
Direkt kesme ya, biraz biriksin dur.
Oğlum o sıcak sıcak tutuyor beni ya.
Tamam abi sıcak tutabilir de biraz biriksin yani.
Aha. Aa, tremor diyor. Yine o şey oluyor.
Ne oldu?
Yine o dev.
Ne?
Ne oluyor?
O yerler deprem oluyordu ya.
Yine mi oluyor?
Aynen.
Benim beyin şu anda çok kötü ya.
Vallahi kırıldı. Yine gelecek onlar.
Fırat gel abi.
Oğlum beyin düşüyor lan.
Ha?
Ve ben açım. Dur. Dur. Dur şimdi gidemeyiz.
Gel, bende et var. Bende et var, gel.
Ver. Zırh da yok bende.
Bir tane yeter.
Bende zırh da yok.
Abi bir tahta zırh dur yapayım sana, dur.
İki tane saman ver yeter.
Ben sana direkt yapıp atacağım. Al.
Oğlum şu örümcek beynimi düşürüyor lan.
Oğlum örümcekten düşmüyor. Başka bir şeyden düşüyor ya. Hay amına koyayım.
Bir saniye.
Sen yine öleceksin.
Evet abi.
Tamam mısın şu an?
Tamam. Video kaç dakika?
Video yirmi.
Tamam.
Lan makineyi açsaydık Fırat. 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 E- Eşyalar yanacak. Makineyi açmayı unuttuk ya. Fuck ya.
Bak ya.
Abi eşyalar yandıysa var ya sıçtık biliyor musun? Her şey yanabilir şu an evde. İnşallah bir şey yanmamıştır abi.
Oğlum bu örümcek beynimi düşürüyor.
Kardeş şunu açar mısın ya? Göt korkusundan eve kadar geldim.
Aa, hepsini suluyor samanların.
Evet, samanları da suluyor.
Aa, çok iyi lan o.
Fırat. Benim beyin çöp abi. Hayalet görüyorum.
Oğlum o örümcek düşürüyor bak beynini.
Ya bu örümcek değil ya. Al bırakayım örümceğe.
Sen de...
Bak al, al buraya bırakayım. Uzaklaşayım. Yine aynı. Anladın mı?
Evet. Beyin niye düşüyor acaba?
Şu an onu ben de çözemedim. Bir bug'da mı kaldı acaba? Anlayamadım.
Çiçek toplayınca artıyor.
Ama sürekli aşağı iniyor.
Evet sürekli olabilir.
Yazdan mı acaba? Abi şu an beyin elli dörde kadar düştü benim. O canavarı kesemeyiz ki böyle. Kesebilir miyiz? Ben eve gidiyorum, yatıyorum.
Şuradan yeşil mantar var bir tane.
Yarın yarın keseriz. Yeşil bir tane mi?
Bir tane var.
Bir tane yetmez ki.
Abi sen yat, ben de geleceğim. Benim de beyin düşüyor.
Senin beyin kaç?
yüz beş.
Benimki elli. Ben eve gidip yatacağım abi biraz. Kafayı dinleyeyim.
Lan o şey uyanmış lan.
İşte onu keseceğiz diyorum ya. Nerene dinliyorsun amına?
Büyük samanlar toplayalım.
Ananı avradını. üç bin üç yüz otuz üç canı var. üç bin üç yüz otuz üç.
Hala canı aynı kalmış ya. O yüzden keselim diyorum.
Evet, canı dolmamış. O yemek yiyince doluyor herhalde canı.
Allah Allah. Beyin bu kadar düşmesi çok ilginç ya. Aa, Huzuzi'yi dondurdu lan. Makine.
Neyi dondurdu?
Yanımda yaratık vardı ya.
Örümcek mi?
Yanımda yaratık vardı ya.
Örümceği yani.
Evet. Uçan örümcek.
Onu mu dondurdu? Abi beynin kaç?
Beynim yükseliyor şu an. Yatıyorum. doksan beş oldu. doksan altı, doksan yedi, doksan sekiz.
Benim de biraz yatmam gerekiyor. Ay ananın am-
Makineyi kapatma. Sakın kapatma. Yukarıdan ateş sıçrayabilir.
Tavşanlar siyah olmuş lan.
İşte o, o yüzden oluyor. Beyin düşüklüğünden. Tamam, ben beyni fullledim neredeyse ya. Sen yatarsın şimdi.
Aa, tavşan yanıyor.
Tamam gel.
Tavşan yanıyor yukarıda. Abi ateş. Şimdi şey olacak.
Ne olacak?
Kapatayım onu. Güneş gitti.
Neyi kapatacaksın?
Flingomati güneş gitti.
Tamam.
Bir şey gelmese bari.
O devden bir tane daha kaldıramayız ya.
Köpek mepek gelirse sıçarız.
O devden bir tane daha kaldıramayız. Önemli savaş eşyalarını oraya koyalım abi. Tamam, meşale kalsın. Şu kömür burada kalsın. Kömür çünkü. Hatta kömürden dart yapalım abi.
Abi günlerin kısalması la şey gecelerin kısalması lazım. Niye kısalmıyor bu gece?
Kısaldı oğlum.
Ama bayağı bir
Kışın ne kadar uzundu sen fark etmedin mi?
kısacık kısacık oluyordu.
Belki daha olmamış. Daha vardır olacağın.
Benim iki tane yemek yemem lazım.
Fırat, şu telefonu kapatır mısın abi? Buraya kadar sesi geliyor ya. Keseceğiz onu ha yarın. Kesin. Bak bunun dibinde canın dolu, aklı, akıl, aklında oluyor. Şunun dibine gel. Şunun dibine gel. Uyuyan şeyi. Kafandaki şeyi de çıkart. Kafandaki şeyi çıkart Fırat. Fırat canın gidiyor. Fırat canın gidiyor.
Oğlum ya. Sokacağım bir, bir saniye bir dur.
Abi
Bir dur geliyorum.
kafan mı güzel? Nasıl yapabiliyorsun ya?
Bir dur abi geliyorum. Bir yandan telefonla konuşuyorum, bir yandan seninle konuşuyorum. A. Bir saniye abi, bir saniye.
Abi senin canın da düşüyor şimdi. Yukarıda uyu iki, iki dakika. Hadi gideceğiz. Yukarıda uyu.
Dur şu yemeği de alayım, uyuyacağım. Bunun dibine gelince akıl sağlığı veriyor hakikaten.
Evet.
Şu an vermiyor da. Ha, az düşüyormuş.
Bana veriyor şu anda. Ben makineyi açıyorum.
Tamam.